Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün 25 Nisan 2020. Biliyorsunuz bundan birkaç ay önce fidanlarımızın tepe vurumunu yapmıştık. Yaklaşık 2.20'den tepe vurumlarını yaptık. Şimdi bu sene taçlandıracağız bunları. Fakat taçlandırırken her zaman hedefimizi ne koyuyoruz? 1.60'ın üzerinden yan dal almayı hedef olarak koyuyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Ben hafiften başladım. Fidanlarımız patlamaya başladı. Bugün Kocaeli bölgesinde Chandler'ların 25 Nisan itibariyle görünümü bu şekilde. Yeni yeni patlamaya başladılar. Ne yaptık arkadaşlar? Ben aşağı yukarı şuralar, şu bölgeler 1.60'larda 1.60'larında ben buradan altının hepsini makasla sıyırdım. Buradan Asaf Yüksel'e de selam gönderiyorum. Ondan gördük. Onun tavsiyesiyle buraları indirdik. Fakat ben biraz geç kaldım. Biliyorsunuz malum çalışıyoruz. Bir yandan korona, işte sokağa çıkma yasağı, bir yandan bizim işlerin devam etmesi derken ancak zaman ayırabildik. Taçlandırmanın hazırlığını yapıyoruz. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Şuraları hep sıyırdım ben. Yaklaşık burada 7-8 tane daha yan dal var. Bir ay sonra içlerinden en güzel olanları seçeceğim. Ben şöyle liderin bir altındakini her zaman almaya çalışıyorum arkadaşlar. Doğru yanlış bilmiyorum ama bakın şurada bir tane daha göz vardı. Aldım ki lider tek başına kalsın. Aradaki şuradan sonrasına, şunlardan sonrasına bakacağız. Şuralar aşağı yukarı şu bizim kazığımız 1.60'larda. Ben buradan aşağısını şöyle makasla hepsini alıyorum. Bir yandan çekip bir yandan da kesmek zor oluyor ama bilgi paylaşmak istiyoruz. Görüyorsunuz hepsini sıyırıyorum. Asaf Bey'e selamlar. Asaf Bey böyle yapın dedi. Biz de yapıyoruz. Takip edin arkadaşlar. Ben çok şey öğrendim kendisinden.
Ben bu işi biliyorsunuz hobi olarak yapıyorum. Ben bu işin eğitmeni değilim. Her zaman söylüyorum. Danışmanı da değilim. Yaptığım uygulamaları paylaşıyorum sizlerle. Doğrusunu da yanlışını da gösteriyorum her zaman. Bakın böyle yaptım, bu yanlış oldu diyorum. Böyle yaptım, bu iyi oldu diyorum. Şöyle görüyorsunuz, şunu lidere bırakacağım. Liderin bir altındakini ben alıyorum. Ondan sonrasını ellemiyorum. Burada şöyle şurasını lider kabul ettik. Şuradan aşağısını sıyıracağım. Şimdi burası da yaklaşık 1.50 ile 1.60 civarı diye tahmin ediyorum. Bakın şurada yaklaşık belki 7-8 8 tane yan dal var. Ben bir ay sonra bunların içinden en güzel 5 tanesini, 4 ya da 5 tanesini bırakacağım. Ama 1.50'nin altındakilerin hepsinin alıyorum. Makasım aslında bu iş için pek uygun değil. Bu normal budama makası. Bu iş için uygun, daha uygun makaslar var. Göz makasları var. Böyle ağzı eğri olanlardan. Bende maalesef o yok. Elimizdekiyle idare etmeye çalışıyoruz. Bakın ne yaptık? Hepsini sıyırdım. Kaç tane kalmış? Hatta şunu da alalım. Şimdi şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane burada göz var şu an. Bunlar bir açsın. Bir ay boyunca bir açsın. Bir ay sonra bakacağım. Bir ay sonra içlerinden en güzel 4-5 tanesini seçeceğim. Onları yan dala bırakacağım. Yine bakıyoruz şuradan. Burası liderimiz arkadaşlar 2.20. Liderin bir altındakini alıyorum. Liderin bir altındakini aldık. Geldim 1.60'a. Buradan aşağı ne kadar patlamaya hazır göz varsa hepsini alıyorum. Bu işlemi aslında bir ay önce yapmak lazımdı arkadaşlar. Ben vakit ayıramadım. Önümüzdeki yıl bu işi yapacaklar için söylüyorum. 2021 yılında bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Bunu yani Mayıs, Nisan'ın son haftası, Mayıs'ın başı gibi patlıyor bu Marmara bölgesinde Chandler'lar. Mümkünse Mart ayında yapın.
Mümkünse Mart ayında bu işlemi tamamlayın. Durumumuz bu arkadaşlar. Tarlayı tesviye ettik. Ne yaptım ben buraya 2 hafta önce? Önce bir tırmıkla patlattık burayı kazayayla. Arkasından rotavatör girdi buraya. Rotavatörü de soktuk. Şimdi gayet güzel. Ramazan da başladı. Pazartesi günü inşallah şu fidanların diplerini, bakın diplerinde şöyle göstereyim. Otlar var. Buralarda elle çapa yaptıracağız. Şu gördüğünüz yerler. Bakın fidan diplerine tabii traktör giremediği için fidan dipleri elle çapalanacak. Ama genel olarak şu an tarlamız şeye hazır. Nedir o? Sezona hazır. Bir an önce diplerine çapalatıp inşallah sulamaya da başlayacağız. Evet, Kocaeli Kandıra'dan herkese selamlar.